Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında bir grup profesyonel yüzücü Boğaz'dan yüzerek karşıya geçti. İstanbul Boğazı'nda yerel gemi trafiğinin azalması Boğaz'da yüzen sporcular için fırsat haline dönüştü. Rumeli Hisarı'nda bir araya gelen ve kendilerine Boğaz'ın efendileri diyen grup Anadolu yakasına doğru yüzmeye başladı. Turkuaza bürünen Boğaz'da kulaç atan sporcular yaklaşık 20 dakika akıntıya karşı mücadele etti. Kısıtlama nedeniyle teknelerin olmaması da denizde daha rahat ilerlemelerini sağladı.
Lisanslı yüzücüleriz, master yüzücüleriz. Türkiye'deki çeşitli yarışlara hazırlanıyoruz, katılıyoruz her sene. Tanker trafiği yönünden çok bir şey değişmedi ama işte özel sürat tekneleri, normal yatlar tabii daha az çalıştığı için daha rahat yüzüyoruz. Daha az güvenlik sorunlarıyla karşılaşıyoruz. Normal şartlarda burada balıkçı kayıkları, tekneleri, özel yatlar bu saatlerde girmemiz çok mümkün değil.
5-6 yıldır ben de yüzücülük yapıyorum. Defalarca Boğaz'da yüzdük. Bizim için Boğaz'da yüzmek sokağa çıkma kısıtlamasından yana herhangi bir şey teşkil etmiyor. Yani bir sorun teşkil etmiyor. Sadece ulaşımda daha işte kolay varıyoruz. İşte özel tekneler, yatlar daha az oluyor. Bizim için güvenlik açısından daha iyi oluyor onların olmaması.